Kıymetli hemşerilerim. Malum belediye başkanlığı seçimleri yaklaştı. Bir sürü adaylar görüyoruz etrafta. Çoğu da veremeyeceği sözleri tutuyor. Atıyor tutuyor. Biz kendi vaatlerimizi söyleyelim. Yapacaklarımızı söyleyelim. Takdir sizin. Birincisi. Kastamonu'da biz belediye başkanı olursak. 10 bin tane gencimize iş vereceğiz. Kastamonu'da işsiz bir delikanlı kalmayacak. İşsizliği sıfıra indireceğiz bu arkadaşların hepsini belediye bünyesinde bir şekilde istihdam edip maaşa bağlayacağız, iş vereceğiz. İkincisi, artık su parası kalkacak. Allah'ın suyuna ne parası veriyoruz ya? Belediyenin görevi değil mi kardeşim suyu getirmek? Biz bununla da yetinmeyeceğiz. İçeceğiniz suyu damacana suyu olarak getireceğiz. Hem de evinize kadar, kapınıza kadar getireceğiz. Afiyetle içeceksiniz. Bekar insanlarımızı evlendireceğiz. Bekar kızlarımızı, bekar olanlarımızı belediye bünyesinde bir araya getireceğiz. Bunların aradığı özellikteki insanlarla yuva kurmalarını sağlayacağız. Ayrıca düğünlerini belediye düğün salonunda yapacağız. Bedava. Ve her evlendirdiğimiz çifte çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın ve koltuk takımı olmak üzere evinde biz döşeceğiz. Ve hatta kolaylık olsun diye de ilk üç ay kirasını biz ödeyeceğiz arkadaşlar. Dul Hanım arkadaşlarımıza tam maaş. Asgari ücretten tam maaş. Ev hanımı olanlara yarım maaş olmak üzere bunlara her ay bir aylık bağlayacağız. Bunlar da rahat bir şekilde hayatına devam edecekler. Ayrıyeten her semte bir lokanta açacağız. Bundan sonra bayanlar evde yemek yapmayacaklar. Adam da akşam gelince ne yaptın, ne ettin diye hırgür etmeyecek. Her akşam, sabah, öğle akşam Gidecekler o lokantada güzelce hanlarını doyuracaklar, ağızlarını silecekler, evlerine gelip paşa paşa oturacak, yatacaklar. Bundan sonra evde yemekti, tüptü, derdi kalmayacak. İçki içen arkadaşlar için her semtte bir meyhane açacağız. Ücretsiz içecekler. Yalnız bunlar e, hata yapmadan içecek. Hata yapar, içer, sarhoş olur, sağa sola bulaşırsa onların içki ruhsatını iptal edeceğiz. Ama düzgün içen arkadaşları... Belli bir saatten sonra belediyemizin otobüsleriyle evlerine kadar götürüp bizzat bırakacağız. Sağ salim evlerine gitmelerini temin edeceğiz. Kahve takılan arkadaşlar için. Bunlar sonra çay kahve bedava. Çay kahve bedava. Sen içeceksin, yiyeceksin. Onlar faturayı belediyeye getirecek. Biz de ödeyeceğiz. Rahat rahat bundan sonra kahvede çayını kahveni içebilirsin. Eşine, dostuna, arkadaşına da ikram edebilirsin. 50 yaş üstünde olan abilerimiz, büyüklerimiz. Hacca gitmek isteyenleri hacca göndereceğiz. Bunları belediyemizin otobüsleriyle dolduracağız, hacca göndereceğiz. Niye? Onlar da bir görevini yapsın. Ve bu ücret hiç kesinlikle onlardan da alınmayacak. Hele onların yol masrafı, yolladıkları, içtikleri, bütün masraf özellikle belediyemizden karşılanacak. Ölen insanlarımız için Allah rahmet eylesin diyorum. Bunlara bir telefon yeterli işte arayacaksın efendim benim falanım öldü. Bitti. Belediye senin mezar yerini yapacak. Mezar yerini kazacak. Cenazeni alacak. Arabasıyla, personeliyle, her şeyle hatta sucusuyla da dahil olmak üzere hiç masrafsız senin cenazeni de belediye kaldıracak. Ayrıca bitmedi. Kastamonu'da yaşayan herkes kan tuvalet olacak. Erkeklerimiz takım elbiseyle gezecek. Bayanlarımız etek, ceket, pantolon neyse modaya uygun bir şekilde giydirilecek. Bunu da belediye yapacak. Belediye bu konuda bazı insanları görevlendireceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim bakın bizim insanlarımıza. Ha çay boyunda gezerken seni gördü. Üstün başından hemen en yakın seni götürüyorum ağzıya dört dörtlük giydiriyor. Ayakkabını, gömleğini, takım elbiseni herkese olmak üzere bunu da yapacağız. Kesinlikle bunu da yapacağız. da herkes düzgün gran tuvalet olacak. Ayrıca bitmedi. Seyyar ayakkabı boyacıları istihdam edeceğiz. Bin kişi olacak, bin kişi. Bunlar Sarıkaya, Gövdere, Aşağı İmaret, Kuzeykent, diğer semtlerde seyyar olarak gidecek. Bakacak kimin ayakkabısı boyasız hemen olduğu yerde başacak, Bütün ayakkabılar pırıl pırıl olacak. Niye? Dost başa, düşman ayağa bakar. Onun için. Evet. Ayrıca en büyük projemiz, en güzel projemiz Kastamonu başkent olacak. Başkent Kastamonu olacak. Ve Cumhurbaşkanlığı muhafız alayı ve Cumhurbaşkanlığı köşkünün de Kastamonu'ya gelmesi için gereken bütün çalışmalar yapılacak. Gerekirse bu konuda Sayın Bakanlarımızı baka ve milletvekillerimizi devreye sokacağız. Kastamonu başkent olacak. Tabi oyunuzu bana verirseniz. Bütün bunları yapacağıma söz veriyorum. Diyecektin ki ya bunları yapıyorsun da bu parayı nereden bulacaksın? Projemiz hazır arkadaşlar. Hazır. Bu paraları bankadan alacağız. Kas tamamda bayağı hatırı sayılır miktarda banka var. Bunların köp vergisine yüzde bin, kira vergisine yüzde bin, her türlü hizmetlerini belediye olarak yüzde bin olarak artırarak bu hizmetlerimizin karşılığını bankalardan alacağız. Neden bankalardan alıyoruz? E bankalar da vatandaştan almıyor mu? Bunu da bu şekilde dizayn edeceğiz. Tabi oyunuzu bana verirseniz. Oyunuzu bana vermenizi bekliyorum. Niye? Oyunuzu bana verirseniz bu kastamonuzun kurtuluşu olacaktır. Kastamonu ancak böyle kurtulur. Planı da projesi de budur. Bana şimdilik. Sizlere mutluluklar.